Sinüzit ve migren tedavisi. Sinüzit ve migren sirkeli su ile fazla on beş günde bitiyor. Burnunuza sabah akşam yarı yarıya sulanmış sirke çekerek tedavi mümkün. Orta kulak iltihabı, sinüzit, migren, guatr, uyku apnesi, horlama, geniz akıntısı, astım, bademcik, grip ve benzeri hastalıklar. Ayrıca gizli sinüs akıntısının sebep olduğu romatizma için sirkeli suyun iyi tedavi edici. Eklem iltihapları, kalp kapakçığı, tansiyon, tiroid ve lenf nodları için çare sirkeli su. Alzheimer, kanser, panik atak, şizofren gibi hastalıklar durur ve gerilemeye başlar. Sirkeli su akıllı enerji virüsleri, mikropları yok eden tek ilaç şirketidir. Bizleri ilaçlar bitirmeden biz onları bitirelim. Sirkeli su kullanmaya on beş gün devam edelim. Şifa Allah'tan.